Merhaba arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız programlamaya başlangıç yapmak istiyorsunuz ve nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini araştırıyorsunuz demektir. Bu video hayatınızın dönüm noktası olabilir. Bu nedenle videoyu ilerletmeden izlemenizi tavsiye ederim. Bu eğitim setimiz yazılım dünyasına iyi bir başlangıç yapmak isteyenler için hazırlandı. Bir programlama dili öğrenmeden önce mutlaka algoritma eğitimi alınmalıdır. Algoritmanın amacı bir problemin bilgisayar dilinde bilgisayarların anlayacağı şekilde çözmektir ve bir programlama dilinden daha önemlidir. Doğrudan bir programlama dili öğrenmeye çalışmak, kodları ezberlemekten öteye geçmez. Oysa ki yazılımda ezber yoktur. Sadece o programlama diline ait metotlar, komutlar ezberlenir. Bütün programlama dillerinde ortak olan bazı değerler bulunur. Örneğin değişkenler, karar yapıları, döngüler, diziler, fonksiyonlar. Doğrudan bir programlama diliyle başlarsanız bu yapıların nasıl yazıldığını ve nasıl kullanıldığını görürsünüz. Fakat programlama için bu anlattıklarımın sadece nasıl yazıldığını bilmek yetmez. İşin mantığını anlamak ve hangi durumlarda hangi yapıların kullanıldığını bilmek gerekir. Bu eğitim setimizde problemlerin nasıl çözüldüğünü göreceksiniz. Algoritma bilginizin iyi olması durumunda hangi programlama dilini seçerseniz seçin, öğrenme süreciniz çok hızlı olacaktır. Çünkü siz problemlerin nasıl çözüleceğini biliyor olacaksınız. Öğrenmeniz gereken sadece programlama diline ait sintaks dediğimiz söz dizimi yapısıdır. Sintaks yapısını öğrenmek bir ayınızı almaz. Birçoğumuz bilgisayarda hemen bir proje çıkarmak isteriz. Aceleci davranırız. Yani emeklemeden yürümek, yürümeden koşmak isteriz. Fakat sağlam bir altyapımız olmadan doğrudan bir programlama diliyle başlarsak projenin belli noktalarında çözüm üretemez hale gelir ve başkalarına ait kodların belli bölümlerini internetten kopyala yapıştır yöntemiyle kendi projemize dahil ederiz. Fakat bir değişiklik yapmak istediğimizde kodların anlamını bilmediğimiz için kodlarımız tabiri caizse çorbaya dönüşür ve işin içinden çıkamaz duruma geliriz. Hevesimiz kırılır veya tekrar sil baştan başlamak durumunda kalırız. Yeni bir davranışı kazandırmak, hatalı bir davranışı düzeltmekten daha kolaydır. Bu yüzden bir programlama diline giriş yapmadan önce mutlaka algoritma eğitimi alınmalıdır. Bu eğitimimizde çok sayıda problemin nasıl çözüleceğini göreceksiniz. Bu işlemleri görsel hale getirmek için akış diyagramlarını kullanacağız. Naçizane tavsiyem bu eğitimin hemen ardından C veya C plus plus eğitimi almanızdır. Öğrenme süreciniz çok zaman almayacaktır. Neden C veya C plus plus olmalı diye sorarsanız, piyasadaki birçok programlama dili C ve C plus plus'tan türemiştir. Örneğin C Sharp, Python, P H P, Arduino, Java, JavaScript ve daha ismini sayamadığım birçok dil. İşin özünü öğrendikten sonra hangi alana yöneleceğinize karar vereceksiniz. Masaüstü yazılım, mobil programlama, oyun programlama, web programlama. Artık istediğiniz programlama diline tam anlamıyla uzmanlaşabilirsiniz.
Bu kurs sonunda bir programlama dili öğrenmeyeceksiniz. Programlama dillerini öğrenmek için sağlam bir altyapı oluşturacaksınız. Her program aslında karşımıza bir problem olarak gelmektedir ve bu problemi çözmek için izlenecek adımları bu eğitimde göreceksiniz. Sizin zamanınızı ve emeğinizi çalmak gibi bir gayem yoktur. Eğer çok çabuk bir şekilde yazılım öğrenmek istiyorsanız bu eğitim kesinlikle size göre değildir. Paranızı ve zamanınızı burada harcamayın. Yazılım hemen sonuç alabileceğiniz bir meslek değildir. Öğrenme aşamasını sürece yaymalısınız. Ve yazılımın sonu yoktur. Her gün karşımıza yeniliklerle gelmektedir. Hiç kimse size uzman seviyesinde olmanız için yazılım öğretemez. Başlangıç ve orta seviyesinde programcı olmanızı sağlayabilir. Bu işte uzman olmak için belli bir bilgi birikiminden sonra bireysel olarak kendi başınıza araştırmalar yapacak ve deneyimler kazanacaksınız. Kazandığınız deneyimler sizi profesyonel yazılımcı yapacaktır. Videomuzu bu kısma kadar atlamadan izlediyseniz şimdi ön izlemesi açık olan derslerimizi izlemenizi ve gerçekten de ben yazılım dünyasında yer almak istiyorum diyorsanız kursumuzda görüşmeyi bekleriz. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.